Yazdıkları çarçur kitapları satabilmek için her mecradan PR çalışması yaptırırlar. Partilere yamanıp danışman kılıfıyla milyonları iç ederler. Bilmedikleri konu yoktur. Politika, sağlık, eğitim, ekonomi, döviz, faiz, kripto, enflasyon, belediye, bilim, spor, tarih hakkında yalan dolu analizler yaparlar. Mafyanın finanse ettiği TV ve gazetelerde çalışmaktan utanmazlar. Senenin yarısını dış ülkelerde geçirirler. Yüzlerce elbiseleri, ayakkabıları vardır. Timsah logolu gömlek ve kazakları pek sık giyerler. En pahalı mekanlarda sık sık arz endam ederler. Mason, Rotary, Lions, Bilderberg, Davos Forum, Moon, FETÖ gibi emperyalist sistemin aparatlarının propagandistliğini yaparlar. Son yüzyılda hepsini İngiltere ve ABD'nin kurdurduğu ağa, paşa, derebey, kapitalist, toprak ağası, din baronu, mason, emek düşmanı partileri ve siyaset cambazlarını halka kakışladılar. Çoğunun gerçek bir üniversiteden alınmış diploması bile yoktur. Hiçbiri vergi listelerinde yer almaz. Medyada bazen birbirlerine sataşırlar, büyük biraderleri araya girip sükuneti sağlar. Sürekli patron, grup değiştirip çuvalla transfer paraları alırlar. CIA, Mossad, BND, MIO gibi yapılarla araları hep iyidir. Pisliklere çok fazla batınca yurt dışına tüyerler. Emperyalist vakıf ve derneklerden hibe fonları almayı iyi becerirler. %99'u esasında Türklerden, Türklükten, Anadolu kültüründen, Atatürk'ten nefret eder. Çoban Sülü, Karaoğlan, sarışın güzel kadın, Gandhi Piro, efsane yarbay, gerçek lider, vizyoner, kainat lideri, kurucu önder, milli şef, ebedi şef gibi maskelemeleri halka üfürmede uzmandırlar. Hukuk onlara işlemez. Askerlikten kaçmak için her yöntemi denerler. Mafya baronlarını cici kuş olarak pazarlarlar.